Şehirlerin güzelleştirmesi. Ama bunu geçiştirmişler. Olmamış bu.
Evet.
Ben dedim ki bak, Sanat ve Estetik Bakanlığı kurulsun dedim. Estetik ve Sanat Bakanlığı. En hayati şeydir güzellik, estetik, sanat, kalite. Yahut Kalite ve Sanat Bakanlığı da olabilir. Yani fark etmez. Sanatçıları koruyan bir sistem olur. Resim için ayrı bir çalışma yapar devlet. Heykel için ayrı, müzik için ayrı çalışma yapar. Değil mi? Bakanlık bünyesine alınması gereken bir konu bu. Mimari ayrı bir şey olur. Mesela modern mimariyi ayırırsın, Osmanlı mimarisini ayırırsın. Bu ancak bir bakanlıkla kontrol altına alınacak dev bir sistem bu.